Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda Zyxel VMG3625-T20A modemini inceleyeceğiz. VDSL 2 tabanlı bir modem ama yetenekleri fazla. Bir fiberiniz varsa internet servis sağlayıcısının verdiği modemle yetinmiyorsanız köprü moduyla router olarak bağlayıp da kullanabilirsiniz. Ya da USB bağlantısına 3G 4G dongle takıp yine modemi böyle kullanabilirsiniz. ADSL2 Plus ve VDSL 2 tabanlı bir internet servisiniz varsa doğrudan bu modemi de kullanabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz özelliklerine bakalım. Videonun sonunda da evimde normal internet servis sağlayıcısının verdiği modemle beraber fiberde bakalım nasıl bir performans gösterecek, onu da sizlere aktaracağım. İncelememize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube'da yıllardır videolarımı izliyorsunuz. O yüzden bazen zaten bu kanala aboneyim diyebilirsiniz ama kanala büyük ihtimalle abone değilsiniz. Çünkü yeni açtım kanalı. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni videolar geldikçe haberdar olun. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Açıklamalarda linkleri bulabilirsiniz. Şimdi Zyxel VMG3625 T20A'ya bakalım. İlk başta fiziksel bazı özelliklerinden, giriş çıkış portlarından bahsetmek istiyorum. Kutusuyla beraber şurada bir kızak var. Bu kızağı takıyorsunuz ki dik dursun. Kutusunun içinden RJ11 ve RJ45 kabloları da ocaklara uygun kablolar da çıkabiliyor. Özellikle DSL yani VDSL ya da ADSL bağlantıları için RJ11 WAN kullanacaksınız. Yani fiber internet servis sağlayıcısının verdiği fiber modemden buraya köprü yapıp bunu router olarak kullanabilirsiniz. Bunu da WAN portuyla yapabiliyorsunuz. Onun içinde RJ45 kablosu var. 4 adet gigabit LAN portu var. Güç girişi, açma, kapama ve reset butonu da bu tarafa konumlandırılmış. Hemen sola bakalım. Sol tarafta ise USB kısmı var. USB portu mavi. Acaba USB 3.0 mı diye düşündüm. Değilmiş. USB 2 ara birimini destekliyor. Bu port daha çok sizin 4G ya da 3G LTE USB tipinde dongle modemleri takmanız için kullanılıyor. Eğer böyle bir modeminiz varsa, internet mesela kesildi ya da internetin anlık performansından memnun değilsiniz ya da bir yere gittiniz, doğrudan o modemi de internet ekosistemimize dahil edebiliyorsunuz. Modemin güzel yanlarından biri. Ayrıca WPS ile wireless açma kapama tuşu da bu tarafta var. WPS oldukça kurulumu kolaylaştırıyor. Yani evinizde başka bir cihazla bu cihazı konuşturmak istiyorsanız WPS'i açıp doğrudan tek tuşla güvenli bir şekilde bağlantı yapabiliyorsunuz. Üst tarafta da zaten ilgili aydınlatma göstergeleri bulunuyor. Şimdi incelediğimiz modemin diğer özelliklerine bakalım. İki bant desteğine sahip, 2.4 GHz ile beraber 5 GHz bağlantılarını destekliyor. 2.4 GHz'de 300 megabit hızlara çıkabiliyorsunuz. Ayrıca 5 GHz'de ise 866 megabitlik bir hıza ulaşabiliyorsunuz. Tabii Türkiye'deki internet hızları belli Bu noktada 5 GHz'in avantajını özellikle yerel ağ kurduğunuzda dosya aktarımı, görüntü aktarımı gibi konularda yaşayacaksınız. Wi-Fi 802.11 AC, ABGN bağlantılarını da destekliyor. Zaten 5 GHz ile beraber AC desteği de önemli. İki tane içerisinde anten var, gizli anten var ve bu iki anten tarafında yapılan geliştirmelerle beraber evinizde ölü noktalar ya da uzak noktaları daha azaltıyor. Zaten bunu deneyeceğim birazdan, yani videonun sonunda bunu denemesini yapacağım. Benim internet servis sağlayıcımın verdiği bir fiber modem var. Ama ben bu fiber modemi doğrudan kullanmak yerine köprüleyip router olarak Zyxel'i kullanacağım. 3+1 bir evin en uzak odasındaki internet hızını internet servis sağlayıcısının router'ıyla incelediğimiz modemle kıyaslayacağım. Sonuçlarını da sizlere göstereceğim. Yani ürünü nasıl kullanabilirsiniz? Tekrardan özetleyeyim. ADSL2 ya da VDSL2 hizmeti alıyorsanız doğrudan RJ11 telefon kablosu jackıyla bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Ya da bir fiber internetiniz vardır. İnternet servis sağlayıcıları özellikle fiberlerde modemin değiştirildiğinde çalışmayacak şekilde ayar yapabiliyorlar. Siz başka bir modem, router kullanmak istediğinizde o modemle onun arasında WAN köprüyle doğrudan kurulum yapabiliyorsunuz. Bu cihaz da bunu destekliyor. G-Vectoring teknolojisi var ayrıca modemde. Bu ne diyecek olursanız farklı farklı ADSL ya da VDSL hatlarında belli hatların frekans karışmaları, bu da parazitlerle beraber performans düşüşleri olabiliyor. Bunları engelleyebiliyor. Bir de tabii wireless anten performansını da sizlere göstermeyi merak ediyorum. Son olarak USB bağlantısından bahsedeceğim. USB 2.0 ara birimini destekliyor. USB dongle'la 4G, 3G bağlantılarını destekleyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ayrıca bir tane USB bellek ya da harici diskle beraber küçük bir NAS istasyonu da kurabilirsiniz. Yani doğrudan kendi bulutunuz gibi 32-64 GB'lık bir bellek takıp buradan onunla doğrudan internet üzerinden iletişimde olabilirsiniz. Modemin öne çıkan gördüğüm özellikleri bunlar. Ara birimi hem servis sağlayıcıları için hem de sistem kurucuları için başarılı, son kullanıcı için de başarılı. Yani hem kurumsal olarak güvenlik politikaları kurabilirsiniz ya da olan güvenlik protokolleriyle güzel bir şekilde eşleştirebilirsiniz ya da kendi evinizde kolay bir şekilde port açıp kapatabilirsiniz. Farklı farklı işlemleri yapabilirsiniz. Arayüzü oldukça kolay bir modem ve şimdi gelelim modemi karşılaştırmaya. Evimde internet servis sağlayıcısının verdiği fiber modeme ek olarak WAN portundan incelediğim Zyxel modemi de bağladım. Router olarak kullandım ve aynı şartlar altında hem odada hem salonda iki farklı test sonucu elde ettim. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağım. Salondaki hızlarla başlayalım çünkü modeme en yakın olan yer salon. Salonda yaptığım testlerde internet servis sağlayıcısının verdiği modemde download hızı 68.68 megabit, upload 5.18 megabit, ping tarafında ise 5 milisaniyelik bir gecikme söz konusu. Hemen Zyxel'in modemine bakacak olduğumuzda download tarafında 83.54 megabit, upload'da 5.11 megabit, ping tarafında da 5 milisaniyelik bir gecikme görüyoruz. Yani salonda aynı şartlar altında yaptığımız testlerde Upload ve ping değerleri benzer. Download ise 20 megabit Zyxel lehine avantajlı gözüküyor. Yani yaklaşık 20 megabitlik bir hız avantajımız salonda oldu. Evin en uzak odasında yapmış olduğum testlerde internet servis sağlayıcısının verdiği modemde download 68.72 megabit, upload 5.25 megabit, ping değeri ise 5 milisaniye olarak görüyoruz. Zyxel'e bakacak olduğumuzda odada 68.73 megabitlik bir download hızı, upload tarafında 5.20 megabit, ping değerinde ise 5 milisaniyelik bir gecikme görüyoruz. Yani burada da hızların benzer olduğunu görüyoruz. Yani benim uzak mesafede performansımda çok bir değişiklik olmadı ama modeme yakın olduğum kısımlarda performansta ciddi bir fark oluştu. Aynı yerde iki tane modem. Bir tanesi benim internet servis sağlayıcımın bana verdiği modem. Diğeri de aynı modemden köprüleyip router olarak kullandığım Zyxel'i gördük. Özellikle uzaklaştığımdaki performans farkını başarılı buldum ve daha düşük bir gecikmeye sahip olduğunu sizlerle beraber gördük arkadaşlar. Yani ürünün fiyatı ilk başta 399-400 lira bandındaydı. Yerine göre 500 ila 400 TL arasında değişen bir fiyata sahip. Baktığınızda özellikle yüksek hızlı bir internet hizmetine sahipseniz, internet servis sağlayıcıdan aldığınız modemle bu hizmeti çok da başarılı kullanamadığınızı düşünüyorsanız bence sabit evde bir tane router'ınızın olması avantajlı. Yani sadece kendinizi internet servis sağlayıcılarının verdiği modemlerle yetinmeyin. Bir tane router aldığınızda bunu modem hani VDSL olarak kullanırsınız. Evinizde bir gün fiber uygun olduğunda dediğim gibi internet servis sağlayıcısının verdiği fiber modemle beraber bunu köprüleyerek kullanırsınız. İnternet servis sağlayıcının verdiği modemin de wireless'ını kapatırsınız. Doğrudan köprü mantığıyla çalışır ve daha yüksek performans elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben evimde böyle bir modem denemesi yaptım. Zyxel'le de konuştuk. Bana sağ olsunlar modemi verdiler. Böyle de bir test yapmak istedim. Ürünün de özelliklerini sizlerle paylaştım. Görüşleriniz, yorumlarınız önemli. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa onları da cevaplayacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.